Evet arkadaşlar, Gece Tayfası İle MineCraft oynuyorum'un Ay sezonunun e, sekizinci bölümü hatırlamıyorsam. Evet, sekizinci bölümüne hoş geldiniz. E, bu bölümde yeni e, yeni aletler yapacağız. E, gördüğünüz üzere sandıklarımız yok. E, sandıkları filan dos şey e, eşya düzenlemesini e, şeysiz yaptık.
Nerede
Video çekmedik. Boşuna zaman kaybı olmasın diye. Sandıklarımızı e, Aynen sormayın.
yani nerede bu sandıklar diye sormayın.
Baran e, yaptığı, yapmış olduğu aşağıdaki yerde e, sandık odası yaptık gördüğünüz gibi. E, gösterelim. Madenleri bu sandığa koyuyoruz. E, açılsın. Heh, madenlerimiz burada. Yemek, tohum, tohum ileride lazım olacak. Harfiyat, bütün taş, odun. Burası da çöp kutusu. Çöp kutusu huni ile çalışıyor. Huniyi demirden yaptık. E, tahta mesela onu ben istemiyorum. Q'ya basarak atınca onlar otomatikman altta sandık var. İkili sandık. Onun içine doluyor. Ben o gereksiz eşyaları oraya atıyorum.
Arkadaşlar biz de bilerek lavda yapmayalım. Belki sonradan ihtiyacımız olursa aramayalım diye böyle bir şey yaptık.
Aynen.
Yani
Lav o herkesin fikri ama lavda e, şey olabiliyor, sıçrayabiliyor. Tahta gördüğünüz gibi yakabilir. O yüzden e, lavda yapmadık. E, evet, bu bölümde de madene ineceğiz. Maden bulmuştuk. Yine maden kazacağız. Ama bu arada sen e, iki tane daha demir kazma yaparsan çok süper olacak Baran.
aletlerde olması lazım mı?
Varsa orada oraya şey yapalım.
Kazma yokmuş. Tamam yapalım.
Kazma yapalım.
Aa pardon. <laughs> Madenler buradaydı.
Baya,
Çık çık tamam.
demir bayağı var.
Ee, tamam. otuz iki, on altı tane yok fazla hatta.
Elimde bak, uzay malzemeleri için de yer yaptık ama içi boş. <laughs> Malzemeyi oluşturunca oraya koyacağız.
İnşallah bugün de pilimizi yapacağız ilk olarak. Sonra da e, güneş enerjisini çalışan bir aparatımız var.
Aynen pil.
Onu yapacağız.
Evet.
Bakalım artık. Çubuk var mı aşağıda? Olması lazım değil mi?
Ee, çubuk bu kutuda var. dokuz tane var herhalde burada. Ben çubukları attım aşağı şeye attım.
Tamam.
Yani gereksiz diye. Aletlere koyarım bir dahakine. Gereksizler huni yardımıyla. Bakalım ben düşem, düşemiyorum. <laughs> Evet, şimdi neredesin? Şeyi yapıyorsun. Aşağıyı ben kapatayım. Ya da elinde kalırsa eşya onları. Yün lazım. Yatakları kırıp yün çıkarmak istiyoruz ama çıkartamıyoruz. Üzerinde zıplasak çıkmıyor. Hadi biz devam edelim. Sen yaptıktan sonra.
Tamam bir dakika.
Tamam. Yemeğini unutma.
Şu, tabii şu aşağıya bırakalım her şeyimizi.
Et. Aynen.
Ama güzel yer oldu. Yani beğendim. Gayet.
Al al. Bak.
Tamam sen at bana. Kılıç ne alaka? <laughs> Vardı bende ama kazma çok iyi. Bir tane daha tamam.
<clears throat> Hmm, Bunlarımızı bıraktık.
Ben de şunların sırası.
Demir kılıç tamam. Kazmamız. Yürü. Tamam.
Ee, meşaleni almayı unutma.
Kapat kapıyı.
Meşale.
Aa, yemek almadım. Meşale aldım da.
Tamam.
Ee, on bir tane biftek aldım.
Tamam. Bende altı tane var. Çok almışsın ama yeter. Olsun. Ee, çıkalım.
Hadi.
Tamam.
Çık.
Evet.
Tamam.
Şöyle arka tarafta.
Gel.
Şuradan mı?
Evet, maden bu tarafta. Bu arada çiftliğimiz de büyüyor iyice.
Evet.
Şu ikisini bekliyorum Emir. Şu ikisinden sonra ekmek yapacağız.
Tamam. Ekmek. Ya şöyle bir şey var. Ee, elmaları uzaya götürünce çürüyor. Yani onun için konserve almak lazım. Susuz elma almak lazım. Uzaya götürmek için.
Evet.
Ee,
O sizin yaptığınız konserveler herhalde.
aynen. O kutuya koyuluyor o şeyler, elmalar birkaç aletle birleştirilerek.
Teneke. Bizim arkadaşlar petrole uğraşmış da onunla, o yüzden.
Aynen. O onu yapalım.
E, petrol taşınabilir, evet. Taşınabilir petrol pompasını da yapacağız arkadaşlar en yakın zamanda eğer.
Evet.
Ne istiyordu Emir ona?
E, Kızıltaş lazımdı.
İndin mi madene?
He, senin e, ilk başta sat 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 isimli oyuncusunun içinde yirmi tane kızıltaş varmış.
Evet.
Çok iyi zombi var.
yirmi iki. yirmi iki.
Sen sen mi keseceksin? Kes. Aynen yirmi tane orada varmış.
Ceket.
O, oradan aldık onları.
Ya şuradan şu karşıya geçebilsek.
Şu, taş bir şey yok mu? Bende on tane var herhalde.
Ben de var, dur. Ben de altmış dört tane aldım, dur.
O zaman sen yol yok. Yol yap. Kasıyor, her an düşerim yani o derece. Zıplasam heh, tamam yol açık.
Gel gel.
Devam.
Al.
Tamam. Heh.
Şu demirleri alayım ben. Bekle.
Ben ışıklandırıyorum.
Of düştüm.
Oo, ne vardı? Değerli bir şey var mıydı?
Yok yok. Bir tane kaz. Ama üstümdekileri al. İn aşağı, su var ya bak. Sudan geçtiğimiz yer.
Evet. Dur zombiyi halledeyim ondan sonra.
Abi suya düştüm bir de yine öldüm ya.
Suya düştün de öldün. O zaman ben atlamayayım. <laughs>
Suya, yarım suya düştü, yarım yere düştü de.
O zaman bir ayaktan.
Geliyor. Ben direkt senin yanına geliyorum.
Tamam sen aynen eve uğramadan direkt gel.
Eve uğramıyorum.
Ya vuruyorum.
Eğer şu.
Vuramıyorum.
Tamam.
Ya kasıyor nedense zombi, bak vuramıyorum. Biraz hızlansın. Heh. Ya kasmalar oluyor. Yoksa yani çok iyi V S atarım. Burada zombi geldikçe geliyor yani. O köprü yani çok iyi bir şey oldu. Farklı farklı zombiler geliyor. Aha.
Evet, bu tarafta mıydı maden?
Zombi elime aldı, beni dövecek. Vurabilsem. Burada spawner gibi bir şey mi var acaba? Geldikçe geliyor. O, o kadar da olmaz. Eyvah, iki tarafımdan da sardılar. Biri düştü.
Arkadaşım ben seni göremedim. Hep arıyorum ama.
Şöyle tünel, sen, sen yaptığın yeri bilirsin. Yine oradan. Magmalar. Çok e, büyük bir yer burası. Zombi geldikçe geliyor yani. Çabuk ol yani.
Ee, sanırım ben ev ne tarafta kaldı? Ev tam bu tarafta. Evin arkası da. Tarafa mı denk geliyor diye bakalım.
Tamam sen gel.
Evin...
Gel. Gelene kadar ben de şurada biraz maden var. Onları kazıyım. Alüminyum, demir. Keşke kızıltaş olsa. Demirimiz bayağı oldu yani. Saati de bu arada aynen güzel yaptın.
Sabahladım.
Gelemedin hala.
Denemedim çünkü yolu falan kaybettim. Görüyorum şimdi dur.
Tamam, gelmeye çalış.
Aldın mı itemlerini?
Yok, aşağı atlamadım. Atlasam yani çok
E, sudan doğru inersin. Sudan in.
ya, alırız. Çok itemim vardı ama demir kazma falan lazım oluyor yani.
Of of of, küçük zombi basıyor. Anam. Nasıl koşuyor ya?
Aynen, küçük zombi büyüğünden daha fena. Yani burada da bir vadi daha var. Aa, ışıklandı. <laughs>
Creeper da geliyor. Eyvah eyvah. Gerçi üstünde bir şey yok.
Yani kaç, koş hemen.
Gördüm seni. Ö- ölümüne atlayacağım. Ölümüne.
Tepede misin? Ha, aa oradasın.
Gel. Gel gel gel. Geldim.
Gel. Sen geç gene.
Arkadan geliyor bak.
Döndür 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 döndür. Kaç. Döndür döndür döndür. <laughs>
Bak ya, itemlerim aşağıda duruyor ya.
Aa, atlasaydım yukarı çıkamazdım. <laughs> Ee, sen yavaş yavaş atlayabiliyorsan.
Ya elimde hiçbir şey yok ki, nasıl atlayayım?
Tam da küçük zombi orada.
Bak şu kılıç var mı bir tane?
Bir tane var. Dur şuradan doğru atlayacağım ben aşağı. Bak gel buradan atla. Burada uzun su var yani. Tam şu suya denk gelebilirsek. Görüyorsun değil mi? Taşa gelebiliriz ama.
Görüyorum.
Şu biraz daha yukarı çıkar. Yukarı yer var.
Geldim ve şimdi zombi basacak. Hemen şunları alayım ben.
Tamamdır. Zombiler saldırdı saldıracak. Niye saldırmıyorlar? Az sonra saldırırlar.
Bu aşağıda gold var.
Buralar korkuyor.
Demir var. Kesin redstone vardır aşağıda.
Örümcek var. Sarkıyor oradan herhalde. Ne yapıyorsa o.
Arka sandık.
Ee, bir dakika.
Şu yavru zombi en uyuz olduğum şey. Orada bak gözüküyor. Aldın mı?
Aldım her şeyi herhalde. Aldım. Ee, bak.
Ya böyle, aa burada ne o? Oo, bayağı bir e, şey daha var burada. Şurada yani bak görüyorsunuz. Petrol.
Karşıya bak, karşıya. Of of.
Petrol yığını. Maden.
Karşıya bak.
Çok iyi bir yüksek var. Orada bir şey düşüyor mu?
Dungeon yoksa var ya.
Ya küçük çaplı bir şey yapalım, kazı yapalım. Yukarı çıkmamız bayağı bir zor olacak.
Petrol var burada. Petrol var.
Nerede?
Çık oradan bir.
Tamam, aldım onları.
Çakıl var.
Düştüm.
Çık dedim.
Aa, aşağıda yer var.
Bak aşağıya bak.
Aşağıda yer var, gel.
Evet. Ee, geldin mi aşağıya?
Evet.
Of. O çakıl.
Görüyor musun?
Sen yanlış yere geldin. Sen başka yere geldin. Hah gel.
He, orada da yer var da o yüzden.
Çık oradan bir dakika. Şunları alayım. Tamam.
Şu, şurada şeyler.
Petrol var. Tamam.
Burada alüminyum buldum biraz. Şunu da alalım.
Karşıya gidebilsek süper. Hah gold var.
Atlasak mı? Sence?
Gel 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 bak gel. Bak bir yer açtım bak gel.
Düştüm. Evet.
Lav var ama dur.
He, oraya atlasaydık ölmüştük. <laughs> Kısacası. Evet.
Yine yukarı çıkacağız herhalde.
Ne yapalım? Yukarı gidelim.
Dur. Kat kaçtayız? on iki. Kas sağ sol. Burada çıkar diamond.
He, diamond da var burada. Gerekli zor eşyalarında da birkaç tane diamond gerekiyor. Kömür buldum. Şey, demir buldum işte. Aşağılarda üzerinde altında yüzdeki eşyayı kazmayın. Yani demir madeni kazmayın. Lav çıkabiliyor. Onu çok yaşadım. Sonra ölüyoruz. Lava düştük mü her şey gidiyor. Yani en sevmediğim şey. Bir şey bulursan söyle. Bu rengi mi değişti? Yok.
Bakalım arıyoruz.
Kuma, kum buldum. Kuma geldim. İleride bir şey var gibi. Bir de bakmışız spawner varmış. Zombi sesleri geliyor. Lav. Evet. Lava denk geldik. Gördüğünüz üzere bakalım şöyle etrafa.
Chest var mı?
Lav var. Chest.
Ha ben de diyorum spawn anlıyorum kusura bakma. Ee, Allah tövbe.
Karşıda su var. Yeri kapla.
Patlayalım dur.
Bak, kovamız olsaydı yanımıza alırdık ya.
Kovaya la magma lazım olur. Şimdi devam. Şuraları da kıralım. Şurayı kapatsam. Heh, şimdi. Su var. Granit. Ee, lazım olur ama elmas kazması yok. Yani kapı. Kapat önden kazayım. Eyvah. Eyvah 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 eyvah. Atla atla. Ölürsem madenlerim geleceğim. Öl ya onlar gitmesin yeter. O yüzden
Tamam. Sen şu anda neredesin?
yeniden doğuyorum. Doğmadı.
Doğdun mu?
Doğmadı. Doğdu. Evin içinde doğdu. Aa. <laughs> Tam evin sobanın orada doğuyor.
Yatmış mıydın?
Ney?
Uyumuş muydun orada?
Olabilir. Geliyorum.
Az önceki yerde.
Baya bir uzun yol var. Ya, videoyu bitirsek mi? Evet arkadaşlar.
Kaç dakika olmuş?
on üç dakika olmuş. Bitirelim. on beşer dakikalık yapıyoruz.
Tamam.
E, videoyu bitirelim. Biz e, bir, bir on beş dakikada kendimiz maden kazacağız. Video çekmeden. Çünkü çok zaman şey oluyor. Bölümler.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha, bir bölümün daha sonuna geldik. Bizimle izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı, beğenmeyi, beğendiyseniz yani like atmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.